Herkese merhaba, ben Yiğit. Bu videoda sizlere nasıl okuma planı yaptığımı anlatacağım ve okuma planlarınıza uymanızı sağlayacak bazı püf noktalar vereceğim. Yalnızca anlatmakla da kalmayacağım. Bu videoda ben de sizlerle birlikte bir tane okuma planı yapacağım. Bugün ayın yirmi biri ve Haziran'ın bitmesine yaklaşık on gün var. Bu on günlük süreyi okuma tempomu geri kazanmak için kullanmak istiyorum. Video çekemediğim bu üç aylık süreçte plansız bir şekilde kitap okuyordum ve bu da benim okuma tempomu oldukça düşüren bir durum. O yüzden bu on günlük süreyi okuma tempomu geri kazanmak için kullanmayı düşünüyorum. Eğer ki sizler yeni bir okursanız veya okuma planı yapmaya yeni başlamışsanız bu video tam size göre olacak. Çünkü nispeten uyulması kolay bir plan hazırlayacağım. Lafı daha fazla uzatmadan artık videoya geçebiliriz. Öncelikle okuma planı yapmak bize ne kazandırır bundan bahsetmekle başlayalım. Ben ilk kitap okumaya başladığım zamanlarda plan yapmadan okuyordum ve uzun sürede bu şekilde okumaya devam ettim. Fakat daha sonrasında bir okuma planı yaptığımda planlı bir şekilde okumanın plansız olarak okumaktan çok daha verimli olduğunu keşfettim. Arada resmen dağlar kadar fark vardı. Plan yaptığım aylarda sekiz dokuz kitap okuyabiliyorken plansız okuduğum aylarda dört beş kitap okuyabiliyorum ancak. İçinizden sayı bu kadar önemli mi diye soranlar olabilir. Aslında bir bakıma evet, benim için önemli. Çünkü okumak istediğim çok fazla kitap var ve hepimizin ne yazık ki kısıtlı bir ömrü var. Ne yapıyorsak bu zamanımızın içinde yapmamız gerekiyor. Tabii bu durmadan sürekli olarak hızlı bir şekilde kitap okuyalım demek olmuyor. Kitap var, kitap var. Bazı kitapların on beş sayfasını bir günde sindirebiliyorken bazı kitaplardansa yüz elli iki yüz sayfa okuyabiliyoruz. Yani demek istediğim, yaptığım planları kitapları sindirebilecek ve özümseyebilecek şekilde yapıyorum. Hangi kitaba ne kadar vakit ayırmak gerektiği konusuna gelince bu birazcık kişisel bir durum ve kişinin kendisini tanıması gerekiyor. Bu da birazcık tecrübeyle hallolacak bir durum. Okuduğunuzu anlamadığınız sürece kaç kitap okuduğunuzun hiçbir önemi yok. Okuma planı yapmanın ilk adımı kendimize şu soruları sormakla başlıyor. Ben günde kitap okumaya kaç saat vakit ayırabilirim ve bu saatler içerisinde ortalama kaç sayfa kitap okuyabilirim? Evet, yine sayılara geldik fakat bu durumu ölçmek için elimizde başka bir araç yok. Bu soruların cevabı herkese göre farklılık gösterecektir. Ben bu dönemde günlük iki buçuk saat kadar kitap okumaya zaman ayırabiliyorum ve bu saatler arasında da ortalama yetmiş sayfa kitap okuyacağımı varsayıyorum. Yavaş bir okurum ve okuduklarımı sindirerek okuyorum. Aynı zamanda bu sayfa sayısını okuması zor olan kitaplara göre belirledim. Çünkü bu şekilde hedefimin arkasında kalmayacağım. Eğer ki kolay olan kitaplara göre belirleseydim zor kitaplarda hedefime uymakta zorlanacaktım. Bu da benim motivasyonumu oldukça düşürecekti. Bu şekilde ancak hedefimi aşabilirim.
O da beni mutlu eden bir durum zaten. Düzenli olarak kitap okumak istiyorsanız gün içinde yalnızca kitap okuyacağımız belli zaman dilimleri yaratmamız gerekiyor. Saatimiz geldiğinde en sevdiğimiz köşemize çekiliyoruz ve kitabımızla baş başa kalıyoruz. Bu aşamada telefonumuzu kapatmak veya başka bir odaya almak bence çok önemli. Çünkü okumamızı en çok telefonumuza gelen bildirimler bölüyor. Dikkatimizi toplamamız çok zor olsa da dağılması çok kolay. Ben telefondan uzaklaşabilmek için son zamanlarda Forest isimli bir uygulama kullanıyorum. Fakat bu videoda uygulamanın detaylarından bahsetmeyeceğim. Belki başka bir videoda uygulamadan bahsedebilirim. Bir alışkanlık kazanırken en çok zorlandığımız nokta başlamak oluyor. Bu yüzden de kitap okumaya başlamadan önce uyguladığınız bazı ritüeller keşfedebilirsiniz. Ritüelleri birazcık açalım. Kitabın başına geçmeden önce kendinize güzel bir kahve hazırlayabilirsiniz, çay demleyebilirsiniz veya bir mum yakabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Burada amacımız keyif alabileceğimiz bir ritüelle işin en zor kısmını, yani başlamanın direncini kırmak. Planımıza uymamızı kolaylaştıracak bir diğer faktör ise küçük başlamak. Eğer ki yeni okuma alışkanlığı kazanıyorsanız veya kitap okuma planı yapmaya yeni başlamışsanız küçük hedeflerle başlamak her zaman daha doğru olacaktır. Günde on sayfa kitap okumak hiç okumamaktan daha iyidir. İlk zamanlarda küçük başlayalım ki beynimiz o başarı hissini yakalasın. Bu başarı hissiyle kendimizi ödüllendirelim. O yüzden de bir sonraki adımları daha motive olmuş bir şekilde atalım. Planımızı uygularken başlarda bu başarı hissinden yararlanacağız ve daha sonrasında ise zaten seriyi bozmak veya zinciri kırmak bize rahatsızlık verecek. O yüzden de alışkanlığımızı korumaya devam edeceğiz. Okuma planımıza uymak için gerekli olan püf noktalara değindik ve şimdi de benim kendi okuma planımı nasıl yaptığıma geçelim. Benim kitap okumamdaki en büyük motivasyon çok meraklı biri olmamdan geliyor. Yeni yazarlarla tanışmak ve yeni şeyler öğrenmek beni her zaman için heyecanlandırıyor. O yüzden okuma planı yaparken de o ay okuyacağım kitapları en çok merak ettiğim kitaplardan seçiyorum. Sizlerin de kendi motivasyonunuza göre hareket etmesinde fayda var. Kitapları seçerken kitaplığımın karşısına geçiyorum ve henüz okumadığım kitaplara şöyle bir bakış atıyorum. Ardından da kabaca kitapları seçmeye başlıyorum. Bu aşamada dengeli seçimler yapmak çok önemli. Eğer tüm kitapları ağır ve okunması zor olan kitaplardan seçersek bir süre sonra bu durum bizim okuma motivasyonumuzu kıracaktır ve okumamızı olumsuz yönde etkileyecektir. O yüzden aralara okurken beni yormayacak ve dinlenmemi sağlayacak bazı kitaplar alıyorum. Bu aşamada birazcık maymun iştahlı olduğum için genelde belirlediğim sayfa sınırını aşacak seçimler yapıyorum. Sizler de belki bu durumu yaşıyorsunuzdur. Bu tuzağa düşmemekte ve kendimizi zorlayacak yüklerin altına girmemekte fayda var. Daha sonrasında masanın başına geçiyorum ve kitapları detaylı bir şekilde incelemeye başlıyorum. Ben genelde kitapları almadan önce araştırarak ve tanıyarak alıyorum.
Bu yüzden de bu aşamada pek fazla yanılmıyorum. Amacım dengeli seçimler yaptığımı teyit etmek. Seçimlerimden emin olduktan sonra kitapların listesini yapıyorum ve sayfa sayılarını topluyorum. Her zaman olduğu gibi sınırın yine birazcık üstündeyim ama sorun yok, beş sayfa kabul edilebilir bir sayı. Bu arada şunu da belirtmemde fayda var. Bazı günler planlarımıza uyamayabiliriz veya hedeflerimizin altında kalabiliriz. Bu önemli değil. Burada moral bozmadan John Lennon'un hayat biz planlar yaparken başımıza gelenlerdir sözünü hatırlamamız gerekiyor. Atladığımız gün okuyamadığımız sayfa sayısını o ayın kalan günlerine bölüyoruz ve her gün üç beş sayfa daha fazla okuyarak planımıza uymaya devam ediyoruz. Buraya kadar nasıl kitap okuma planı yaptığımı anlattım ve okuma planıma uymak için uyguladığım bazı püf noktalardan bahsettim. Umuyorum ki bahsettiğim noktalar sizler için de yararlı olmuştur ve okuma veriminizi arttırır. Bu aşamadan sonra ise on günlük süreç boyunca okuyacağım kitapları tanıtmaya geçeceğim ve bu seçimleri neden yaptığımdan bahsedeceğim. Yine çok nitelikli ve güzel kitaplar seçtiğimi düşünüyorum. Belki bazıları sizlerin de dikkatini çeker. Bahsetmek istediğim ilk kitap George Orwell'dan Hayvan Çiftliği. Ben lise yıllarında ödev olarak verildiği için hem bin dokuz yüz seksen dördü hem de Hayvan Çiftliği'ni okumuştum. Fakat her iki kitabı da ancak ana hatlarıyla hatırlıyorum ve sadece ödev olduğu için okumuştum. O yüzden hakkını vererek her iki kitabı da bir daha okumak istedim. Geçtiğimiz günlerde bin dokuz yüz seksen dördü tekrardan bitirdim ve iyi ki de öyle yapmışım. Şimdi sıra Hayvan Çiftliği'nde. İlk okumalarımı Can Yayınları'ndan yapmıştım. İkinci okumalarım için ise İş Bankası Kültür Yayınları'nı tercih ettim. Ben ikinciyi okuyacağım kitaplarda olabildiğince farklı yayın evlerinden okumaya gayret gösteriyorum. İş Bankası'ndan çıkan bin dokuz yüz seksen dördün çevirisini Bülent Doğan yapmış ve çeviri su gibi akıyordu. Gayet güzeldi. Umuyorum ki Hayvan Çiftliği için de aynısını yaşayabilirim. Hayvan Çiftliği'nin konusunu herkes bildiği için çok fazla anlatmam gerek yok aslında. Fakat ben yine de bilmeyenler için birazcık bahsedeyim. George Orwell Hayvan Çiftliği'nde esasen Stalin'i ve Rus devrimini eleştiriyor. Fakat bu eleştiriyi öyle güzel yapmış ki eleştiri şu an günümüze de uyuyor. Gücünü kötü yönde kullanan siyasiler her zaman vardı ve ileride de var olmaya devam edecekler. Bu anlamda zamansız bir eser olduğunu söyleyebiliriz. Kitapta anlatılanlar bizlere fable şeklinde hayvanların ağzından anlatılmış. Bir çiftlikte hayvanlar sömürülmekten ve kullanılmaktan artık bıkmışlar ve bir yolunu bulup çiftliğin yönetimini bir şekilde ele geçiriyorlar. Hayvanlar arasından yeni başa gelenler ise insanları aratacak nitelikte. Kitaptan daha fazla bahsedip henüz okumayanların keyfini kaçırmak istemiyorum. İlk okuduğumda çok sevmiştim. İkinci okuduğumda da keyif alarak okuyacağıma şüphem yok. Bir diğer okuyacağım kitapsa Wilhelm Reich'ten Dinle Küçük Adam. Wilhelm Reich bir psikiyatrist ve döneminin tartışmalı isimlerinden bir tanesi. Hayatı boyunca küçük adamlarla, yani her türlü güce tapan, baskıcı rejimleri kabul eden ve kitlelerin arkasına takılan insanlarla mücadele etmiş. Kimi zaman bu topluluklar tarafından göğe çıkarılmış, kimi zamansa yerilmiş fakat hiçbir zaman anlaşılmamış.
Esasen öfkesinin kaynağı da buradan geliyor. Yazarımız bu öfkesini yayımlama amacı olmadan kağıtlara dökmüş ve daha sonrasında bu kağıtlar da kitap olarak basılmış. Wilhelm Reich'in asıl çalışmaları ergenlerde cinsellik üzerine ve hayatının son dönemlerinde de kozmik enerji diye bir kavram üretmiş. Daha sonrasında ise hayatının son dönemini tamamen kozmik enerjiyi araştırmak uğruna harcamış. Ben birazcık nedir bu kozmik enerji diye merak ettim ve küçük bir araştırma yaptım. Fakat karşıma çıkanlar bilimle bağdaşmıyordu. Bu anlamda da neden çalışmalarını bu yöne kaydırdığını hiç anlayamadım. Dinle Küçük Adam her yerde sık sık karşıma çıkıyordu ve okuyanlar tarafından da çok seviliyordu. Bu yüzden çok merak ederek okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Sonraki kitabımız ise Stefan Zweig'ten Mecburiyet. Biliyorsunuz ki Stefan Zweig'ı çok seviyorum ve kitapları da su gibi akıp gidiyor. Kitaplar her ne kadar çok akıcı ve kısa olsa da psikolojik anlamda çok derinlikliler ve karakterlerin hepsi çok gerçek. Tüm bu derinliğe rağmen Stefan Zweig'ın kitaplarını hiç yorulmadan okuyabiliyorsunuz. Bence yazarın büyüklüğü de asıl buradan geliyor. Birazcık mecburiyetin konusundan bahsedersek ana karakterimiz tıpkı Stefan Zweig gibi savaş karşıtı bir isim ve içinde bulunduğu durum yüzünden savaş karşıtı olmasına rağmen kendini savaşa gitmekte zorunlu hissediyor. Şu ana kadar Stefan Zweig'ın okuyup da sevmediğim herhangi bir kitabı yok. O yüzden de bu kitabı da keyifle okuyacağımı düşünüyorum. Zaten bir oturuşta bitebilecek elli sayfalık bir eser. Kitabı bitirdikten sonra da sizlere daha detaylı bir şekilde yorumlarım. Sonraki kitabımız ise Engin Gençtan'dan İnsan Olmak. İnsan Olmak benim çok uzun zamandan beri beklettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Ve Engin Gençtan'ın kendisi bir psikiyatrist. Bu ay birazcık psikoloji temalı kitaplara ağırlık verdim. Kitabımız arka kapak yazısında bizlere o müthiş kirpi insan benzetmesiyle sunuluyor. Modern insan dikenli bir kirpiye benzetilmiş. Eğer ki birbirimize çok fazla yaklaşırsak dikenlerimiz birbirimize batıyor. Eğer ki çok fazla uzaklaşırsak o zaman da üşüyoruz. Burada bize düşen o mesafeyi korumak ve dengeyi iyi ayarlayabilmek. Kitabı birazcık daha yakından tanıyabilmek için içerisindeki konu başlıklarına bir göz atalım. Birey ve toplum, anne baba ve çocuk, insanlardan korkmak, öfke ve düşmanlık, değersizlik duygusu, kaygı, sorumluluklardan kaçış, yalnızlık, ortak yaşam ilişkisi, nevrotik kısır döngü, yaşam ve ölüm, kendini yaşamak, epilog. Sizlerin de gördüğü gibi kitapta bizlere çok önemli konulardan bahsedilmiş. Bir de bizlere bu konuları psikiyatri dünyasının çok önemli isimlerinden bir tanesi olan Engin Gençtan anlatıyor. İnsanı ve kendimizi tanımanın gerçekten bir sınırı yok ve bu yolda beni bir adım öne atacak her şey heyecanlanmama yetiyor. Kitaptan beklentim çok büyük ve keyifle okuyacağıma hiç şüphem yok. Evet, yine psikolojiyle devam ediyoruz. Son kitabımızsa Erich Fromm'dan Sahip Olmak ya da Olmak. Bu kitabı ben Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın kitabı sayesinde tanıdım. Doğan Cüceloğlu kitabında kendisini en çok etkileyen kitaplardan bir tanesinin bu kitap olduğundan bahsediyordu. Eğer ki Doğan Cüceloğlu'nu etkileyen bir kitap varsa onu kesinlikle okumalıyım diye düşündüm. Erich Fromm'a gelirsek kendisi hem bir sosyolog hem de bir psikanalist. Gerçekten çok üretken bir insanmış ve bu alanda çok fazla eser vermiş. Ben de son yaptığım kitap alışverişinde Kendisinden beş kitabı kitaplığıma dahil ettim. Kitabın içeriğini arka kapak yazısı o kadar güzel bir şekilde anlatmış ki sizlere yalnızca bu yazıyı okuyacağım ve üzerine de hiçbir şey eklemeyeceğim. Eğer insan yalnızca sahip olduğu şeylerden ibaretse onları yitirdiğinde kendini de yitirecek, kim olduğunu bilemeyecektir. Böylece yaşamı yanlış kurmanın sonucunda ortaya yenilmiş, moralsiz, yıkık ve acınacak bir insan çıkar. Olmak kavramında ise sahip olunan şeylerin kaybedilebileceğinden doğan endişe ve korku yoktur. Olduğum gibiysem ve kişiliğim olmak tarafından belirleniyorsa kimse benden bunu alamaz ve kişiliğimin yıkılması tehlikesi de doğmaz. Odak noktamı ve davranışlarımı yönlendiren güdüleri kendi içimde bulurum. Bu yazıdan sonra kitabı okumamak gerçekten mümkün değil. Yine beklentimin çok yüksek olduğu ve çok şeyler öğrenebileceğim bir kitap okuyacağımı düşünüyorum. Son olarak sizlere kitapları toplu bir şekilde göstereyim ve videoyu kapatalım. Umuyorum ki herkes için faydalı bir video olmuştur. Eğer ki buraya kadar videoyu izlediyseniz ve henüz kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca yeni attığım videolardan haberdar olmak için de bildirimleri de aktifleştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.